Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle pratik tatlı ve pasta süslerinin evde kolayca hazırlanmasını ve tüyolarını paylaşacağım. İlk olarak çikolata eriterek şekilli süsler yaparak başlayalım. Bunun için bir tencereye 2-3 santim su ekleyin ve kaynatın. Kaynayan suyun üzerine içine çikolata koyabileceğiniz bir cam kap yerleştirin. Kabın suya değmemesine dikkat edin. Küçük parçalara böldüğünüz çikolatayı kabın içine ekleyin. Ara sıra karıştırarak erimesini sağlayın. Alt taraftaki suyun çikolata ile temas etmemesine özen gösterin. Suyun kaynayan buharı çikolatayı eritmek için yeterlidir. İsteğe bağlı olarak eriyen çikolataya birkaç damla vanilin ekleyerek ekstra lezzet katabilirsiniz. Çikolatanın eritilmesi bittikten sonra hemen kullanmaktan kaçının. Biraz soğumasına izin vererek daha iyi bir kıvam elde edebilirsiniz. Soğuyan çikolatayı sıkma torbasına koyun. Çikolatayı yağlı kağıdın üstüne çizdiğiniz şekilleri takip ederek sıkın. Şekillenen çikolataları yağlı kağıtla birlikte buzluğa koyun ve iyice donmasını bekleyin. Çikolatalı şekiller ile hem pasta hem de tatlınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benzer bir şekilde çok şık karamel süslemeler de yapalım isterseniz. İlk olarak küçük bir tencereye 250 gram şeker, 150 mililitre su ve birkaç damla limon suyu ekleyin. Hiç karıştırmadan altını yakın ve rengi dönene kadar kaynatın. Eğer karıştırırsanız kristaller oluşabilir ve karamelinizde tane hissi bırakabilir. Ayrıca karamel yaparken dikkatli olun. Çünkü şeker çok sıcak olabilir ve cildinizi yakabilir. Şekerin rengi karamele dönünce karıştırın ve tencereyi ateşten alın. Mümkünse tencereyi soğuk suda biraz bekletin. Bu şekilde karamelin altın rengi muhafaza edilir, yanmaz ve fazla akıcı olmaz. Bir kaşık ile yağlı kağıdın üzerine karışık şekiller dökebilirsiniz. Karamelli süsleri yağlı kağıttan ayırın. Ardından pasta veya tatlıyı şık bir şekilde süsleyin.
Herkesin evinde mutlaka bir dantel bulunur. Evdeki dantel ile yaratıcı süsler yapabilir, pastanıza zarif bir dokunuş katabilirsiniz. Bunun için sadece kakao ya da pudra şekerine ihtiyacınız olacak. Beyaz kremalı pastanın üzerine danteli dikkatlice yerleştirin ve kakaoyu eleyerek üzerine serpin. Saniyeler içinde pasta veya tatlınız göz alıcı bir desene kavuşacaktır. Aynı süslü deseni keke pudra şekeri serperek de elde edebilirsiniz. Umarım siz de evinizde bu şık ve pratik süsleme tekniklerini denersiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.